O zaman kızlar gelsin, kızlar. Şöyle gelin. Yarışmaya kim başlayacak? Nasıl belirleyeceğiz? Aman Allah. Allah! Bu ne ayol?
Oyunumuz var.
Ha, oyunumuz var. Ay git git bitmiyor. Bana bak Ayhan, sanki içinden yılan çıkacak.
Efendim? Bir kere sokarım ha. Kendime sokarım ha.
Ay düşünsene bunlar.
Ay kendime sokarım ha.
Kendine sokmaya başlamışsın sen.
Kendime sokuyorum.
Bu yeni çıktı, bu yoktu daha önce.
Evet, evet. Bu yeni. Var.
Vardı. O zaman şöyle yapalım.
Evet vardı. Çok uğraş.
Kızlar geriye gitsin. Evet, iki takım halinde. Mavi masa buraya.
Kırmızı masa burada.
Ben yapamadım.
Gel.
Şimdi biliyorsunuz
Aydın abi şuraya geçiyorsun.
kim bu oyunu biliyorsunuz ekran başındakiler.
Yes,
Kim kuvvetliyse, hangi grup kuvvetliyse öbür takımı bu tarafa geçirecek. Bu tarafa geçirilen takım yenilmiş olacak ve haliyle diğer masa başlayacak. Hadi bakalım. 1, 2, 3 başlayın.
Haydi.
Alkış.
Haydi. Gel şunu atalım. Haydi.
Allah! Alkışlar mavi masa.
Gel Aydın abi. Ya çekmiyorsunuz ya. Görüyor musun? Çekmediler ya. Çekmesinler.
Kızlar teşekkürler.
Çek abi.